Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yine bir haftanın olayında yine beraberiz. Bu hafta fidyeci ve bir diğer ismiyle de şantaj yazılımı olarak adlandırılan saldırılar ve bunların arka plandaki yaklaşımlar ve bunların biraz tarihçesinden bahsedeceğiz. Bu konuda son mağdurumuz bu uluslararası bir şirket olan Garmin oldu. Bu dünyaca ünlü işte akıllı saat, giyilebilir ürünler, navigasyon teknoloji üreten Garmin geçtiğimiz hafta sistemlerinde önce online sistemleri, yani online satış sistemlerinin kesintiye uğradığını gördük, erişilemez olduğunu gördük. Ardından navigasyon teknolojileri ve giyilebilir sistemlerin kullandığı sunucuların erişilemez olduğunu gördük. Hemen arkasından bu bir söylenti, onu söylemem lazım bu son kısım için ama fabrikalarının üretiminin durduğuna dair bir iddia ile karşılaşıldı ve sonrasında Garmin'in bir siber saldırı sonucunda fidye yazılımları, bu şantaj yazılımlarına mağdur kaldı ve saldırı yapan saldırganların da 10 milyon dolarlık bir fidye istediğine dair iddialar atıldı. Bu fidye yazılımları aslında ve şantaj yazılımları da diyebiliriz. Uzun zamandır hepimizin belası, hem özellikle profesyonel dünyanın hem de dönem dönem duyduğumuz, işte bana da ulaşan bireysel mağduriyetlerin de yaşandığı bir dünya. Gelin bakın, hep beraber bakalım bu işin kökeninde ne var, hackerlar niye bunları kullanıyorlar, amaçları ne, bu işin hikayesinde geçmişinde var, ne var ve nasıl bunlardan korunabiliriz, hep beraber bunları inceleyelim, analiz edelim. Öncelikle Garmin'in hikayesinden çok kısa bahsedersek, Garmin bu konunun son mağduru oldu ve yaklaşık 10 milyon dolarlık bir taleple karşılaştı. Aslında henüz saldırının detayları nereden başladı, nereye doğru gitti belli değil ama işin özünde fidye yazılımlarının bulaştırıldığı bir durumdan bahsediyoruz. Bir iddia ki aslında bunu destekleyen de Bitcoin hareketlerine baktığımızda 10 milyon dolarlık ödemeyi de yaptığına dair bir durum söz konusu gibi duruyor. Çünkü yavaş yavaş da sistemleri geri geliyor ve sanki kendi koruma yapılarıyla buna baş edememiş ve hackerlara boyun eğmiş bir durum söz konusu olabilir. Eğer bu ödeme yaptılarsa tarihteki adlarını aslında yerlerini almış olacaklar ve en büyük ödemelerden bir tanesini yapmış olacaklar bu konuda. Geçmişte İngiltere'de bir belediyenin bu konuda çok büyük bir ödeme yaptığını hatırlıyoruz. İşte yine Amerika Birleşik Devletleri'nde sağlık sisteminde önemli bir kuruluşun yaptığını hatırlıyoruz. Dünyada dönem dönem oluyor. Şimdi bu fidye yazılımlarının aslında işte tarihçesi ve kökenine inmeden önce hackerlar neden bunları kullanıyorlar? Burada o soruyu hep beraber kendimize sorduğumuzda düşünmemiz gereken en önemli soru, cevap aslında aklıma gelen ilk cevap şu oluyor arkadaşlar.
Hackerlar artık eskisi gibi bu işlere keyif almak, kendi imzalarını atmak için bakmıyorlar. Bunu birçok farklı kanalda, birçok farklı söyleşide de dile getirdiğim gibi özellikle 2010'lu yıllardan itibaren onların da amacı bu işleri, bu saldırıları yaptığında kar etmek. Pek fazla artık reputasyon peşinde düşmüyorlar. Hatta saatlerini, dakikalarını hesaplayıp bir sisteme saldırdığında oraya harcadığı süre sonunda elde edeceği ciroya bakarak ne kadar kar ettiğini bile hesaplayarak hareket ediyorlar. Bu konuda çok daha profesyonel yaklaşımları var. Bu nedenle de çok fazla bireyleri değil daha çok kurumlara hedef alıyorlar bu tip saldırılarda ve büyük, kendilerince vurgun olarak adlandırabilecekleri şeylerde. Fidye yazılım bu işin aslında paraya döndürme noktasındaki kullanım araçları. Aslında işin temelindeki o hacking dediğimiz işlem fidye yazılımına gerçekleşmiyor. Hacking işlemleri sistemlerdeki başka güvenlik açıkları, uygulamalardaki güvenlik açıkları ya da insanların yarattığı zafiyetler, işte parolayı zayıf seçmek, yapılandırmada güvenlik hatası yapmak ya da kendisine ulaşan bir zararlı yazılıma tıklayıp bilgisayarına erişim verilmesini sağlamak gibi başlangıç noktalarını hala klasik hacking yöntemleri oluşturuyor. Ama eskiden şöyle oluyordu. Bu hacking yöntemleriyle gidiyordu, sistemleri hackliyordu, hackliyordu, hackliyordu. Ne yapacaktı para kazanmak için? Ne yapması lazım? Şöyle düşünün, bir insandan para kazanmak için ya insanın sizden talep edeceği bir bilgiyi ondan almanız lazım ya da onun sizden bir bilgiyi geri alması için ona bir talep yaratacağınız bir yapı kurmanız gerekiyor. Birincisi pek kolay değil. O biraz daha sanayi casusluğu. Yani biri size gelip para verip işte git B şirketindeki proje planını çal bana, arabanın tasarımını çal dediğinde olabilir. O zaman yine bu hacking tekniklerini kullanıp gidip arabanın proje planını çaldığınızda A şirketi size o B şirketinin proje planı için parayı öder. Ama bir diğer durumda ise adam kendi kendine bu durumdan mağduriyet yaratılması noktasında nasıl hareket edecek? Burada işte adamın kullandığı veriler, bilgiler, sistemleri şifreleyip çalışamaz hale getirirseniz, ki şantaj yazılımları dediğimiz şey bunu yapıyor. O zaman adam doğal olarak hayatına, şirketindeki faaliyetlerine, işlerine geri dönmek için ya da bireyler kendiyle ilgili önemli bir verisinin, işte bu veriyi şöyle hayal edin, Excel olabilir, Word olabilir, bir fotoğraf olabilir, bir doküman olabilir, bir bambaşka bir kendinizle ilgili özel bir şeyiniz, anınızı sakladığınız bir yer olabilir. Bunun şifrelendiğini düşünün ve başka bir kopyası, bir yedeği de yoksa alternatif bir yerde ikinci bir şeyde ona ulaşamazsanız mecburen burada para ödemek zorunda kalabileceğiniz bir dünyadan bahsediyoruz. Hackerlar bunu keşfettiklerinde aslında ilk denemelerini 90'lı yıllarda yaptılar. Ve 90'lı yıllarda yaptıkları bu denemeler o kadar da başarılı olmadı. Hatta ilk denemede şöyle bir durumda kaldılar. Bu şifreleme denemeleri şantaj yazılım bulaştığı yerde sadece dosyaların isimlerini şifreledi. Dolayısıyla sadece ismini şifrelemek dosyadaki bilgiye ulaşmaya engel değil. Bu yüzden hiç başarılı olmadı. Sonrasında bu biraz aslında nadasa yatan bir kullanım aracı haline geldi. Sonra 2000'lerde, 2005'lerde bir kıpırdama oldu. Yine çok başarılı olmadı. Çok istedikleri verimi alamadılar. İnsanlar geriye yedek dosyalarından görmeye başladılar örneğin bu durumlarda.
Ta ki 2013 yılında yeniden popüler olana kadar. O dönemki yeni adıyla işte ransomware olarak adlandırılan, biraz daha bu fidye yazılımları olarak işte çevrilen şantaj yazılımları dediğimiz yeni bir algoritmayla, aslında bu algoritmanın temelinde de üniversitelerde yapılan araştırmalar sonunda açık kaynaklı olarak şifreleme teknolojilerinin herkese paylaşılmasıyla bunu biraz daha kötüye kullanacak bazı hacker arkadaşlar çok başarılı şantaj yazılımları üretim mekanizmaları oluşturdular ve 2013'lerde bunu kullanmaya başladılar. 2015-16 yıllarına geldiğimizde bu o kadar kolay bir hale geldi ki arkadaşlar, şöyle hayal edin. İşte Dark Web'de bazı ortamlar kuruldu. Siz buraya girip bir anda bir tane fidye yazılım verir misin dediğinizde size işte bilmem ne nokta exe diye bir yazılım üretiyorlar. Ve diyorlar ki bunun üzerinden yaratabileceğin şantaj olayları ve kazandığın paranın %70'i senin, %30'u benim. Kendine böyle bir hani distribütörlük bayi bile kurmuş gibi hayal edebilirsiniz. Bu otomatik olarak çok fazla bunun kullanılmasına, çok fazla yaygınlaşmasına, çok fazla farklı çeşidinin çıkmasına neden oldu. Sadece 2013 yılında 250'den fazla farklı çeşitte şantaj yazılımıyla karşılaştığımız bir dünya haline geldi. Bu tarihçesine baktığımızda aslında hackerlar sonunda para kazanabilecekleri, hacking işlemlerinin sonunda insanlardan bir şeyler çalabilecekleri bir yapıya ulaşmış oldu. Hatta o kadar iyi ticari gelişimler gösterdiler ki en benim yaratıcı bulduklarımdan bir tanesi, özellikle bireysellerde yaptıklarından bahsetmek lazım. Size bulaştı. Mesela çok değerli resimleriniz şifrelendi. Hackerlar oraya biliyorsunuz bir not bırakıyorlar. Şöyle ödeme yapın, böyle yapın diye. Ama siz de bireysiniz, yani istedikleri talepte işte mesela 10.000 dolara denk gelen Bitcoin istediler. O kadar da ödeme yapacak gücünüz yok ya da buna ödemeye değer bulmuyorsunuz ama çok da istiyorsunuz o resimleri geri. Altında şöyle mesajlar bırakmaya başladılar. Bunu ödeyemiyor musun? O zaman işte bu yarattığım zararlı yazılımı git iki kişiye bulaştır. Onlar bana ödeme yaparsa seninkini ücretsiz açacağım gibi popcorn adını verdikleri bazı farklı teknikler de denediler ve hakikaten başarılı olduğu yerlerde olduğunu görüyoruz. Bu şekilde artan bir trendle bu fidye yazılımları, fidye şantaj yazılımlarını sistemlere bulaştırıp artık gelişen dünyada sadece sistemleri değil, yedeklerini ya da bulunduğu yerlerdeki yapıları da zarara uğratan, çok ciddi mağduriyet yaratan başarılı bir hale geldiğini gördük. Evet, nasıl korunacağız sorusu burada en önemli sorulardan bir tanesi. Nasıl korunacağımızla ilgili aslında önce unutmamamız gereken konu şu. Şantaj yazılımları tek başına bir hacking işlemi değil arkadaşlar. Hacking işleminin sonucunda bizi mağduriyete uğratmak için yaratılmış bir bariyer. Bu nedenle aslında şantaj yazılımlarından önce hacklenmemek için korunma önlemlerimizi tekrar hatırlamakta fayda var. Ne yapacağız? Bilmediğimiz bir gelen e-postadaki zararlı olma potansiyelini içeren linkler, uygulamaları bilgisayarımıza kurmamaya çalışacağız. Neden? Çünkü aslında 3 yolla bize hackerlar saldırıp bizi hacklemeyi başarabilirler. Bunlardan bir tanesi biziz. Yani bizi oltalayıp bizi avlayarak, bizim kullandığımız parolayı tespit ederek, Bizim kullandığımız uygulamalardaki güvenlik ayarlarından birkaç tanesini açmamamızdan faydalanarak ya da bize zorla bir zararlı yazılımı tıklatıp bilgisayarımıza bunun bulaşmasını sağlayarak olabilir. Bir diğer yol aslında kendi içinde ikiye ayrılan güncelleme gücü. Yani nedir? Bir işletim sistemlerindeki güncellemeleri yüklemediğimiz durumda ya da kullandığımız uygulamalardaki güncellemeleri yüklemediğimiz durumda bize hackerlar saldırmayı başarıp bizi hackleme işlemini gerçekleştirebilirler. Güncelleme çok önemli bir konu. Hani bunu daha önce birçok yine farklı platformda anlatmıştım. Çok kısa özetle ben şöyle tanımlıyorum güvenlik bakış açısıyla. Güncelleme şu demek arkadaşlar. Bir işletim sistemi, yani kullandığınız Windows, MacBook'un operating sistemi olan OS X ya da işte Linux kullanıcısıysanız Linux ya da bir uygulama, işte Zoom mesela son dönemde popüler olan, işte örnek vermek gerekirse işte Skype, ne bileyim WinRAR bile düşünebilirsiniz, sıkılaştırma uygulama. Bu bir güncelleme paketi çıkardığında aslında size şunu söylüyor. Benim şu anda kullandığım versiyonumda şöyle güvenlik açıkları olduğunu fark ettim. Ya da fark edilmesini sağlayacak şekilde saldırılara mağdur kalan insanlar gördüm. Sonra da bu güvenlik açıklarını gidermek için şöyle iyileştirmeler, uygulamalarımda böyle kodlamalar, yazılımlarımda böyle değişiklikler, işletim sisteminde yeni eklemeler, özellikler yarattım. Sen de bu saldırılara mağdur olmak istemiyorsan güncellemeni yükleyerek bunlardan kendini korunabilir hale getirebilirsin. Aslında güncellemeyle insanlar, sistemler, şirketler insanlara bunu söylüyorlar. Bu nedenle güncellemeleri ihmal etmemeliyiz ve bunları yüklemeliyiz. Yine de oldu ki saldırıya uğradık. Bu durumda ne yapacağız diye sorarsanız öncelikli olarak bilgisayarımızda ya da kullandığımız cihazımızda bir antivirüsün yüklü olması biraz da olsa bize fayda sağlayabilir. Daha çok fayda sağlayan artık bu fidye ve şantaj yazılımlarının biliyorsunuz özelliği şifreleme işlemleri yapmaya başlamak dosyada. Anlık olarak dosyalarınızı koruyan ve herhangi birinde bir şifreleme işlemi başladığında sizi uyarıp bu işlemin durdurulmasını sağlayan koruma programları var. Birkaç tanesinin linkini de aşağı bırakacağım. Buradan bakabilirsiniz kendi kullandığımda dahil. Böyle bir uygulamayı kurup bu pop-up'ta bunu ben mi talep ettim bu şifreleme işlemini diye oradan kendiniz zannederek izin verip durdurabilirsiniz. Buna yine önemli önlemlerden bir tanesi olarak bakmak lazım. Bir diğer önlem de oldu ki başınıza geldi, şifrelendiniz ya da bir tanıdığınız şifrelendi. En önemli konulardan biri de tabii ki yedek almak. Bu yedeği de aynı cihazın içinde tutmamak. Çünkü aynı cihazda tutarsanız aslında onu da gidip şifreler ve yedeğiniz de şifrelenmiş olur. Yine hackerların elinde kalırsınız. Düzenli olarak yedek alıp bunu işte cloud ortamlarında bir yere koyabilirsiniz. Bilgisayarınızda direkt bağlantısı o anlık olmayan ya da bir USB disk tarzı bir şey alıp bunu kendinize bir adet edinip işte belli dönemlerde haftalık olabilir, günlük olabilir. Buradaki dosyaların değişim sıklığına göre değişir arkadaşlar. Güncellemelerinizi alıp onu bilgisayarınıza bağlantısını kopartırsanız olası bir durumda o yedekten maksimum bir hafta ya da belki de bir günlük bir veri kaybıyla geri dönerek hackerların eline bir koz vermeyip onların para kazanmasına engel olabilirsiniz. Her zaman için aklımızda bu noktada, bu detayda bulunmasında fayda var.
Bu haftalık konumuz aslında çok popüler olan bu fidye saldırımlarıydı. Hem kurumsal hem bireysel anlamda aslında öneriler ve yaklaşımlar benzer. Bu konuyla ilgili sorularınız, merak ettiğiniz yaklaşımlar olursa bana ulaşabilirsiniz. Aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Memnuniyetle hepsini okuyup cevaplamaya çalışacağım. Bu ve benzer videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz tüm ortamlarda bu videoyu ya da diğer haftanın olaylarını paylaşabilirsiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.